İyi bayramlar değerli takipçilerim. Duru'nun Dünyası hepinize bayramını tek tek kutlar. Bugün deprem şehitliğine geldik her bayram olduğu gibi. Burası Maraş'ımızın, Elbistan'ımızın deprem şehitliği. Gördüğünüz gibi boş bir arazi. Her yer mezarlarla dolu. İnsan çok şey farklı duygular yaşıyor buraya gelince. Bayramlarda genelde ziyaretimize, bayram ziyaretimize şehitliği gezmekle başlıyoruz. Onlar da keşke aramızda olsaydı diyor insan ama elden gelen bir şey yok. Maalesef bu felaketi yaşadık. Şöyle göstereyim size de. Boş bir arazi, her yer mezar dolu. Mekanları cennet olsun. Rabbim bir daha böyle felaketler hiç kimseye yaşatmasın. Bakın şöyle göstereyim size. Bu bir kimsesiz çocuğun, kimsesiz bir kız çocuğunun mezarı. Gelen ziyaret eden kişiler oyuncak bırakmışlar. Yine aynı şekilde burada da bir tane kız çocuğunun, kimsesiz kız çocuğunun mezarı çiçeklerle süslenmiş. Başucuna da bebek konmuş bir mezar.
Suriyeli vatandaşlarımız var.
Evet, böyle Suriyeli bir vatandaşımızın bu taraf.
Yurttaşlarımız. Komple aile.
Aynen bu taraf komple Suriyeli kardeşlerimizin, aynen bir aile yok olmuş gördüğünüz gibi.
Komple aynı aile.
Hepsinin soyadı aynı. Rabbim geride kalanlarına sabır versin hepimize. Sadece onların yakın akrabaları değil, bizler de onlarla aynı acıyı yaşadık. Aynı felaketi yaşadık. Onların acılarına şahidiz. Buruk bir tablo. Büyük bir arazi ve her yer mezar. Çiçeklerle süslenmiş.
Resimler bırakıyor.
Aynen çocukların resimlerini bırakmışlar. Anası için böyle çok da resimlerini göstermek istemiyorum ama fotoğraflarını bırakmışlar.
yedi Moğol Emir Aktaş iki bin on üç iki bin yedi.
Genel olarak da zaten bu mezarlıkta bütün şey, tüm aile, yok olan tüm ailelerin mezarları var. Gördüğünüz gibi boş bir arazi ve bayraklarla süslenmiş, çiçeklerle süslenmiş mezarlık.
Sözün bittiği yer deriz ya bazen. İşte sözün bittiği yer burası.
Ha buraya dört kişi gömmüşler.
Diyoruz ya, bayram gelmiş neyime.
Dört kişiyi bir gömmüşler.
Kutlayacak bir ailen olmadıktan sonra gereği olmayan bir hayat. Evet, bakın bu mezara
Fatma Akıl, El İbrahim ve çocukları.
o an bütün çocuklarını da koymuşlar bir aileyi. Çünkü mezarlıklarda yer kalmadığı için bu arazi birisi tarafından bağışlanmış ve bu araziye gelin defin yapabilirsiniz demiş vatandaşın biri.
Suriyeli bir kardeşimiz.
Çünkü mezarlıklar almadı o gece. İzlediğiniz için teşekkür ederim herkese. Hayırlı bayramlar dilerim.
Akşam on.